Veo ikiye ulaşmak çok da zor değil. Yapmamız gereken Google'a girip Google A I Studio yazmak. Zaten linki en üstte çıkıyor. Linki de şu şekilde: A I nokta studio nokta google nokta com. Girdiğimizde size panel karışık gelebilir ama hiç paniklemeyin. Hemen sol üst köşede Generate Media butonunu tıkladığımızda Veo ikinin sunduğu tüm görsel ve yazılı ya da video üretim örneklerine erişebiliyoruz. Ne yapmak istiyorsak onu seçip bir tıkla hepsini üretebiliyoruz. Örneğin Generate Media butonunu sol tarafta tıkladıktan sonra önümüze açılan panelde Gemini için fotoğraf hazırlama, üretme, metinden ses, speech generation, ses üretimi, sadece fotoğraf, video ve bazı özellikler önümüze çıkıyor. Yine gördüğünüz üzere aşağıda alt bölümde ise hem fotoğraf için hem de video için hazır şablonlu promptlar da üretime dahil.